Final topumuz bu. Hazır mısın? Final topumuz bu.
Evet, Numan Gülşen.
Hazır mısın?
Evet, hazırım ama açıkçası biraz da
Yorgun mu? Umarım yorulmuşsundur diyecektim ben de zaten yarı finalde.
yorgun ama nasıl diyeyim, şimdi fark ettiysen biraz fazla küçümsedi seni. Finalde kim çıkarsa o falan ama ben o gözle değilim. Ters bağlama. <laughs> İyi olan kazansın.
Ben orada duydum da çaktırmadım. Neyse. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, serbest atışla başlıyoruz.
Evet, ilk kim başlasın?
Kim başlasın?
Fark etmez.
Hadi buyur o zaman.
Hadi başlıyorum.
Numan. Seninleyim.
İlki kaçtı. Evet, deparı görelim. Hop deyince o zaman.
Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı.
Koş koş koş. Bas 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 bas.
Evet ha.
Ha, adam ol.
Evet, evet. İşte bu. Vallahi bravo. Şimdi oldu. Bu nabızla atar.
Ah.
Atamadı. Ve gözü kapalıyı istiyoruz şimdi.
Dikkat edin, bu arkadaş Erdekli gözünü açabilir.
Kapattı vallahi. Ama açıp kapatıyor. Kapatıp açıyor.
3'te 0.
Peki.
Neyse, yarı finale de böyle başlamıştım ama hatırlıyorsun. Düşük başlıyorum, sonradan ivmeleniyorum.
Arap atı gibisin yani.
Şimdi bir tane atsam yetiyor. Ama ben üçünü de deneyeceğim, bu sefer yapmam lazım. Finalin şanına önce bir atayım da.
Neyse aynen atsan da devam et ya.
<laughs> Yani bir daha var. Hadi bakalım. Evet.
Çok iyi.
Taş attık.
Çok iyi.
Evet.
Hızlı.
Hadi bakalım.
Haydi.
Bak bak bak. Bayağı bir de hava yapıyor.
Çok iyi.
Aman Allah'ım.
Çok iyi.
Bitiremedik işi.
Çok iyi. Şimdi gözü kapalı. Bunu atarsa da artık bir şey diyemem artık yani. Buraya kadar gelmiş.
Berabere biterse seri serbest atışlar.
Beraberliğe doğru gidiyor.
Oo!
Seri penaltı atışları.
Olmadı.
Halbuki çok çalışmıştım bu işi.
Yine olmadı.
Ama neden olmadığını anlayabilmiş değilim.
Ya.
Böyle final olmaz olsun ya.
Vallahi billahi.
Çok iyi.
90 Dünya Kupası gibi olduk ya. İnanılmaz. Üzerimizde
Aa, taşlıyoruz resmen ya.
yoğun baskı.
Hay Allah.
Bravo.
Çok uzattık.
Neyse.
1-0.
Yapacak bir şey yok.
Bir sayı ve 3 sayı yarışmasına geçiyoruz.
İlk oyunun günahı olmaz olsun.
Ama kendi performansım hayal kırıklığı benim için. Fakat rakibim de bunun üzerinde bir gerginlik hissettirdi bana. Bilmiyorum.
Ben şu an çok rahatım. Şu an beklensiz girdiğim için finale.
Rahat.
O yüzden ben rahatım.
Göreceğiz.
Ben rahatım.
Öbür topu rica edelim o zaman. Hadi bakalım üçlüye gidiyoruz. Evet, 3 sayı yarışması 5 yapan kazanacak. Bakalım. Göreceğiz. Buyurun.
Hazır mısın?
Hazırım. 3, 2, 1. Buyur.
1'de 1.
Abi 1'de 1 yaptı abi.
Ali Emre 1-0 önde.
O benim top değil miydi ya?
1.
Oo.
Numan artık çirkinleşti.
Numan iyicene bu işi farklı noktalara taşıdı.
O airball 1. 2.
2.
2
İki mi
Ali Emre
oldu.
oldu?
2 oldu. Şimdi Numan da ikinci airball'unu yapacak. Hayda.
Devam et, oyna.
Yok.
Ayak çizgide Ali Emre.
Daha iyi.
<laughs>
Hadi.
Ya şu Numan'a nasıl yenildin Emek ya?
2'de kaldık.
Vallahi billahi ben de inanamıyorum.
Vallahi olacak iş değil ya.
3 sayılık atışı 5-0'la geç. Sen git. Adam 3 tane 3 sayı attı.
Evet, olacak iş.
Tabii şutunu riske ettik.
<laughs>
Evet.
Aha.
Oo.
2-1. 2-1.
Çok heyecanlı. 3 olma. Oo,
O Gülşen.
2-2.
2-2.
Comeback geldi.
Comeback.
İşi ciddiye almamız lazım.
Vade comeback.
Ve hemen.
3-2.
Ali Emre resmen rölanti'de oynarken bir anda gaza basıyor.
Aktif dinlenme abi.
Aa, airball 2.
Olmadı.
Bugün bitiremeyeceğiz bunu.
Evet. <laughs>
Ah!
3-2 değil mi?
Evet.
4
4-2.
4-2.
oldu. Ve olmadı.
Ah.
4 oldu. Ve olmadı.
Ah.
Vallahi arkadaşlar içim kıyıldı ha, hadi.
Final bu kadar kalitesiz ancak olur.
<laughs>
Evet, buyurun.
Evet.
Evet.
Bravo Ali Emre.
Finale kaldık.
Ve kaldık maça.
Hala bir şey bitmedi. Hala şansım var.
Bütün buraya bırakmıştın zaten.
Aynen. Ben yine aynı taktikle ilerliyorum.
Aynı strateji. Bakalım.
MKG taktiği.
Yani maç her şeye açık. Mükemmel formatımızın gereği. Şampiyon.
Şampiyon final maçında belli oluyor.
Şampiyon. Yani ben ne yaparsam yapayım, ne kadar kazanırsam kazanayım. Fark etmiyor.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Hadi bakalım. Buyurun.
MKG gibi umarım iyi savunma yapmıyorsundur.
Evet. Yok. Hayır. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet, bu derbinin finali birebir maç.
Aynen öyle.
5 yapan kazanıyor arkadaşlar.
Maçın da kazananı belirleyecek. Eğer ben kazanırsam ben kazanacağım.
Şampiyonu belirliyor. Evet.
Tıpkı yarı finalde MKG'yi yendiğim gibi.
Hay Allah, MK'ye kadar başına taş. İyi ki de öyle bir şey oldu ya. Ne meze ettin beni arkadaş her şey.
İyi ki de bir yendim diyor.
5'te bitiyordu, 6 attım bak farkındaysan.
Doğru.
Bak bak.
Ha, tavla gibi oldu.
Anlatırsın çocuklarına, anlatırsın ileride.
Tabii.
<laughs>
O zaman buyur, hadi bir tane tekte görelim.
<laughs> Hadi başlayalım. Sen başlıyorsun.
Evet, maç başladı.
Maç başladı Ali Emre.
Vay, Ali Emre'ye bak. Micic vari. Girdi. Döndü. Bir daha. Hop. Olmadı. Şimdi Numan hemen üçlüye gidecek. Bak bak.
Bak bak.
He.
Başlayalım mı o zaman?
Vay vay vay.
Bak.
Öyle. Büyük konuşucu oluyor zannediyor. Hemen tut at ben. Bak.
Bak bak.
Gir.
Kenardan başladı. O zaman dip çizgi yapacağız.
Başladı.
Ya da ortayı mı açsın ama sola yok, solu kapatalım.
Numan sen ben misin öyle dönerek atacaksın ya?
Evet, senin fadeaway'in vardı gerçekten de. Yok artık. Aha.
Aa.
Hayda. 2.
Numan topu sektirebilirsin.
Öyle mi? Aa tamam o zaman.
Evet. <laughs>
Faul var.
Ha, seni yaptıklarından. Tapır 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 tapır. Aa, çok yumuşak bıraktı.
3-0.
Bir üçlüye kaldı işin. Yani ikilik.
Vay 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 vay.
Çok sevindi.
Baktım penetre edemeyeceğim.
Çok sevindi.
Ve bitti.
Hayda.
Beklenildiği üzere.
Erken bitti.
Mike Tyson'ın maçı gibi oldu. 30 saniyede knockout etmişti. Sabah 5'e kadar bekledik.
Bunu beklemiyordum.
Evet. Maçı da bitirdik. Futboldan sonra basketbolda da kazanan kazan.
Dur biraz nefes al, ondan sonra <laughs> anonsunu yaparsın.
Evet.
Neyse, futboldan sonra kazanan yine Ali Emre oldu basketbolda da.
Puanları taşıyoruz bakalım.
Kaybedenler de lütfen gelsin.
Kaybedenler Kulübü. Ben zaten ben Kaybedenler Kulübü'ne abonman çıkardım.
Numan'a bak, finale çıkmaya hemen alıştı. <laughs> Evet, final.
Karaambar Kamyoncular Derneği'nden sonra.
Aramızda final. Aramızda final görmeyen tek sensin değil mi?
Evet.
Anladım.
Final görmedim.
En loser'ımız sensin yani.
Evet.
O zaman sana teşekkür ediyoruz. <laughs>
Teşekkürler.
Diğer branşlarda artık bekliyoruz demek ileride.
Evet.
Evet.
Başarı.
Sizde ne çeşit var mesela branş?
Bakacağız işte.
Ha.
Patron ne öğretirse onu yapıyoruz biz.
<laughs> Ama final gibi olmadı ya. Biraz zayıf oldu final.
Çabuk bitti. Hızlı bitti. Dış atışlarımıza çok güvendik.
Yönetmenimiz, şarjımız dedi. <laughs> Bitirelim.
<laughs> Hemen maçı bitirdin yani.
Hemen bitirdim.
Anladım.
Yani Numan'ın bir de üçlüğü çok baskı yarattı üstümde.
Anladım.
O yüzden bir de biliyorsun bir önceki maçta 3 üçlük sokmuştu.
Numan'ın üçlüğü.
Şans vermemem lazımdı yani.
Şimdi bu
Tavlada bile kaybetmeyi sevmem diye <laughs> şey hırs gibi.
basketbolun genel değerlendirmesini yapacak olursak zaten sen favoriydin. İyi oynuyorsun.
Evet.
Uzun zamandır oynuyorsun.
Aynen.
Evet.
Burada bir sürpriz olmadı.
Eşi profesyonel basketbolcu abi.
Daha ne olsun.
He.
Ama faul atışlarımı görse ev almaz.
Diyor ki bana öğretti diyor.
Ha, yayınlamayalım o zaman bu bölümleri.
Kessek iyi olur belki.
Görecek ama biliyorsun değil mi?
Tamam. Ne yapalım oraları? Atalım.
Yani bir aile faciasına sebep olmadan.
Atarız, merak etme.
Hayırlısı bakalım. Montajda giriyor gibi yapabiliyor muyuz?
Yayınlamayız o bölümleri. Sen bir iki tane at, onları koyalım yerine.
Oraya yakın plan çalışırız.
Ama her halükarda kaybetmiş o.
Evet.
Filan. Öyle bir şey bulalım.
Hadi bakalım. Peki.
Evet, Numan daha iddialıydın bu sefer.
Evet.
Yani aslında iddialı girmedim biliyorsun ama maç içinde, olayın içinde biraz daha iddiam arttı diyebiliriz.
Evet. Anladım.
De o zaman, de bakayım.
Ama dedim.
Dedim.
<laughs> Ama finalden beklentim yoktu.
<laughs>
Finalden keyif almaya baktım. Ama
Bu ne abi? Herkes kaybetmeye çıkmış ya.
Mantıklı. Evet.
O değil de sen yine gözü kapalı.
Ben öyle. Öyle.
Ice White Shot ama.
Numan'ın 2 günlük kazancı antrenmanlarda vurduğu direkt.
tabii.
Orta sahadan attığı basket. Tebrik edeyim abi kupası.
Evet.
Evet, sürekli. Ben de istenen, arzulanan insan olarak <laughs>
<laughs>
yanıma kar. Evet arkadaşlar.
Evet, elinize sağlık o zaman.
Evet, herkesin eline sağlık vallahi.
Herkesin eline sağlık.
Güzel oldu.
Gelecek bölümde görüşmek üzere. Bakın daha ne sürprizler var.
Görüşürüz.
Bak şimdi bak. Olmadı.
Bravo, oldu.
Beklendiği
Oldu sayıyoruz, bravo. <laughs>